Kıymetli dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Söz verdiğimiz üzere yaz yavrularını, yaz kuluçkalarını videosunu hazırladım sizler için. Gelen yoğun sorular üzerine yaz kuluçkasını hazırladım sevgili kıymetli dostlarım. Şimdi sormak istediğiniz soruları size şöyle kısaca bir bilgi vermek istiyorum. Yaz döneminde kıymetli dostlarım, kıymetli kardeşlerim, kuluçkaya kuşlarımızı yatırmıyoruz. Yuvalık takmıyoruz. Kuşlarımızı yaz döneminde dinlendiriyoruz. Kıymetli dostlarım, eğer ki kuşlarınız çok ısrarla yumurta yapıp kuluçka istiyorsa vermelisiniz. Kıymetli dostlarım, şu gagaları siyah olan arkadaşlarımızı, kardeşlerimizi görüyorsunuz. Portakal yanağın yanındaki arkadaşımızı görüyorsunuz. Siyah yanak. Pardon, siyah gagalı. Portakal yanaklı arkadaşın yanındaki yeni yavrumuz. 24 günlük, 25 günlük. Bu üstteki iki tane kardeş yan yana duruyor. Siyah gagalı 20-25 günlük kardeşlerimiz. Arkadaşlar, bunlar yaz döneminde ısrarla anne baba yuva yapmak istedi, yumurta attı. Israrla ben bunlara yuvayı verdim. Sonuçta 6-7 tane yumurtadan bu 3 tane arkadaşımız kaldı. Çünkü yaz döneminde kuşlarımızın dinlenmesi lazım arkadaşlar. Sevgili kardeşlerim, bunları da peş peşe peş peşe kuluçkaya yatırmak, yumurtaya yatırmak, yavru alayım kaygısına düşmek yani biraz abartılı yani. Bunlar da bir can taşıyor sevgili kardeşlerim. Bunlar da bir can. Bunlar da bir can. Bunları da düşünelim. Temizliğimizi yaz gününde özellikle her hafta temizliğimizi yapalım. Temizliğimizi güzelce yapalım arkadaşlar. İlacımızı verelim. Gördüğünüz gibi. İlacımızı verelim. Temizliğimizi yapalım. Dışkılarını takip edelim. Yaz gününde dezenfekte olayına çok dikkat edelim. Bit, pire, sirke vesaire yaz gününde çok olduğu için bu konuda hassas davranalım. Arkadaşlar, yaz günü yaptığımız, verdiğimiz yuvaların ısrarla sonucunda olan olaylar bu arkadaşlar. Evet, burada gördüğünüz üzere arkadaşlar şu yumurtaları bir yakından inceleyelim.
Yumurtaların şeklini şemalini görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bunlar benim kendi yavrularımın yumurtaları. Kızgınlık yumurtası. Yani ben burada zaten bir yavru yumurta beklemiyordum. Tecrübe olsun diye bunları bıraktım. Yumurtladılar. 17-18 gün kuluçkada yattılar. Ben tecrübe olsun diye karışmadım. Bak halen yatmaya çalışıyorlar. Bunlar benim yavrularım. Yatmaya çalışıyorlar. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Bu yumurtalar başarısız olacak. Israrla bu yaz döneminde ısrarla yavru alacağım diye, kuluçkaya yatıracağım diye kuşlarınızı zorlamayın arkadaşlar. Şimdi bu yavruları, bu yuvaları alıyoruz arkadaşlar. Ve Eylül ayına kadar kesinlikle yuva vermiyoruz. Eğer mecbur kalmadığımız sürece kesinlikle vermiyoruz yani. Ben şimdi bu yuvayı alıyorum arkadaşlar. Hem de bu arada videoda sizin de görme imkanınız oldu. Yani biraz da bilgi amaçlı yapalım dedim yani. Kurtarayım şurada bir. Yumurtaların halini görüyor musunuz arkadaşlar? Yani ne hale gelmiş yumurtalar. Burası biraz zor sıkışıyor. Evet. Evet arkadaşlar. Yuvamızı çıkarıyoruz. Hop, bu olay bitti. Evet. Kafesimizin son durumu bu arkadaşlar. Son durumu bu. Yuva falan kesinlikle yok. Ne zamana kadar? Eylül'ün 15'ine 20'sine kadar, havalar soğuyana kadar kesinlikle yaz döneminde yuva vermiyoruz. Yuva verdiğimiz zaman yumurtaların akıbeti bu şekilde arkadaşlar. Bunların hepsi çöp arkadaşlar. Kıymetli dostlarım, sevgili kardeşlerim, yaz günü yapacağınız kuluçkalar, yavrular, yumurtalar kesinlikle kolay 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 yavru vermeyecek. Yumurta vermeyecek, yavru alamayacaksınız. Hazır kuşları yoracaksınız. Kuşları eziyet edeceksiniz. Kuşları yoracaksınız arkadaşlar. Yapmayalım. Kuşlarımızı yormayalım. Kuşlarımızı üzmeyelim. Onlar da bir can taşıyor. Yavrularımız, kuşlarımız dinlensinler arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şu dönemdeki en son benim yavrularım şu siyah gagalı, zaten görüyorsunuz. Anlayan arkadaşlar anlıyor. Genç kardeşlerim de artık bu işi çözdüler, biliyorlar. Yeni misafirimizi size geçen bir önceki videoda anlatmıştım. Yerde duran portakal yanaklı misafir demeyelim yani, yeni geldi bu arkadaşlar. Artık bizim ev sahibimiz. Bir de bu siyah beyazlı siyah yerde durmuyor ki. Siyah beyazlı bu arkadaşımız da yeni arkadaşlar. Artık bu da bu dişi. Bu dişi portakal yanak erkek. Bunlar eş olaraktan geldi.
Bu siyah beyaz da dişi arkadaşlar. Bunları şimdi sezonda yavrularını göreceğiz. Ne tür bir mutasyon, ne tür bir renk verecek hep bir de göreceğiz arkadaşlar. Evet sevgili kardeşlerim. Videoma son veriyorum. Yaz günü kesinlikle kuluçka vermemeye çalışıyoruz. Mecbur kalmadığımız sürece kuşlarımıza bol bol sirkeli banyo veriyoruz. Sağlıklı sıhhatli için <clears throat> yaz kış sezonuna hazırlıyoruz. Sevgili kıymetli kardeşlerim, arkadaşlarım. Kanala abone olmayı, destek vermeyi unutmayınız. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın kıymetli kardeşlerim.